Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle İsrail ve Filistin'de yaşanan gelişmeleri yakından takip ediyor, şiddet ve gerilim ile sivillere yönelik saldırıların bir an önce sonlandırılması gerektiğini vurguluyoruz. Millî Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları, devletimizin bekası, ülkemizin savunma ve güvenliği için gerekli her türlü tedbiri almaya, Cumhuriyetimizin 100. yılında daha büyük, daha güçlü bir Türkiye için kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam etmektedir. Son bir asrın en kapsamlı ve en etkili faaliyetlerin icra edildiği bu dönemde Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, başta PKK-KCK, PYD-YPG, DAEŞ ve FETÖ terör örgütleri olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı ülkemizin huzur ve güvenliği ile bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamak için büyük bir özveriyle mücadele etmektedir. Kesintisiz bir şekilde ve kararlılıkla uyguladığımız terörü kaynağında yok etme stratejisiyle Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 252 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece etkisiz hale getirilen terörist sayısı bu yıl içinde 1640'a, 24 Temmuz 2015'ten bugüne kadar ise 38.983'e ulaşmıştır. Ayrıca 1, 3 ve 4 Ekim tarihlerinde Irak'ın, 5, 6 ve 8 Ekim tarihlerinde ise Suriye'nin kuzeyindeki terör hedeflerine yönelik karadan ateş destek vasıtalarının da kullanıldığı etkili ve kapsamlı hava operasyonları icra edilmiştir. PKK-KCK, PYD-YPG'nin Suriye ve Irak'taki tüm tesis ve faaliyetlerinin hedef alındığı bu operasyonlarda teröristlerce kullanılan ve içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak ve depo ile örgütün gelir kaynağı olarak yararlandığı tesislerden oluşan toplam 194 hedef başarıyla imha edilmiştir. Söz konusu harekatlarla terör örgütüne ağır darbe vurulmuş, ilk belirlemelere göre 229 teröristin etkisiz hale getirildiği tespit edilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Ülkemize yönelik terör tehdidine karşı icra ettiğimiz tüm operasyonlarımız uluslararası hukuka uygun, tüm komşularımızın sınırlarına ve toprak bütünlüğüne saygılı, meşru müdafaa hakkı kapsamında ve sadece bölgedeki terörist unsurlar hedef alınarak yapılmaktadır. Bir kez daha vurgulamak istiyoruz ki, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teröristler dışında hiçbir hedefi yoktur. Harekatlar öncesinde hedefler özenle seçilmiş, harekatların planlama ve icrasında masum sivillerin can ve mal güvenliği, tarihi, dini ve kültürel varlıklar ile çevrenin korunması için gerekli tüm tedbirler alınmıştır. Eli kanlı teröristler bu coğrafyadan sökülüp atılıncaya kadar terör yuvalarını yerle bir etme irade ve kararlılığımız gereken yer ve zamanda artan bir etki ve baskıyla sürecektir.
Sınırlarımızın ve halkımızın güvenliğini sağlamak, ülkemizin güneyinde oluşturmak istenen terör koridorunu engellemek amacıyla 9 Ekim 2019'da başlatılan Barış Pınarı Harekatı'nın 4. yıl dönümünde Suriye'de istikrarın bir an önce tesis edilmesi, Suriyelilerin emniyetli bir ortama geri dönüşlerinin sağlanmasına yönelik çalışmalara da devam edilmektedir. Diğer yandan Suriye harekat alanlarımızda oluşturulan güvenlik ve huzur ortamını bozmaya yönelik taciz ve saldırı girişimlerine de anında ve misliyle karşılık verilmektedir. Suriye'de yıl içerisinde birliklerimize 388 taciz ve saldırı gerçekleştirilmiştir. Buna karşılık 233'ü son bir haftada olmak üzere 1246 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hudutlarımızda alınan ilave ve etkin tedbirler sayesinde son bir haftada hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 637 şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan 4'ü FETÖ terör örgütü üyesidir. 4771 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylelikle yıl içerisinde hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 9230'a yükselmiştir. Bu şahıslardan 373'ü FETÖ mensubu olmak üzere toplam 537 terör örgütü mensubu kolluk kuvvetlerine teslim edilmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 171.382 olmuştur. Sınır güvenliğinde etkin tedbirler alınmaya bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ilgili bakanlık ve kamu kurumları ile koordineli olarak devam edilecektir. Bakanlığımızın yeni bilgi, belge ve veriler ışığında hassasiyetle devam ettiği FETÖ ile mücadelesi, bünyemizde FETÖ ile iltisaklı tek bir personel kalmayıncaya dek kararlılıkla sürdürülecektir. NATO'nun değerlerini ve sorumluluklarını paylaşan Türkiye, ittifaka katıldığı günden bu yana üstlenmiş olduğu tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye, NATO'nun aktif ve yapıcı bir üyesi olmaya devam etmektedir. Sayın Bakanımız 11-12 Ekim tarihlerinde Brüksel'de NATO Savunma Bakanları toplantısına katılım sağlamaktadır. Bu kapsamda Bakanımız dün Birleşik Krallık ve Ukrayna Savunma Bakanları ile ikili, Romanya ve Bulgaristan Savunma Bakanları ile üçlü görüşmeler gerçekleştirmiş, söz konusu görüşmelerde bölgesel güvenlik sorunları ile ikili askeri işbirliği faaliyetleri ele alınmıştır. Bu çerçevede bölgesel sahiplik ilkesi doğrultusunda Bulgaristan ve Romanya ile Karadeniz'de deniz mayınlarıyla mücadeleye yönelik üçlü girişim oluşturulması konusunda mutabık kalınmıştır. Ayrıca Kosova Barış Gücü Komutanlığı devir teslim töreni 10 Ekim'de icra edilmiş ve KFOR Komutanlığı görevi bir yıllığına ülkemiz tarafından İtalya'dan devralınmıştır.
Komutasını devraldığımız KFOR Komutanlığı, NATO ve Birleşmiş Milletler kararlarına uygun olarak uluslararası sorumluluğun gerektirdiği tam bir tarafsızlık ve şeffaflık ile görevini yerine getirmeyi sürdürecektir. KFOR'un yanı sıra NATO ve Avrupa Atlantik bölgesinin güvenliği için geçmişte olduğu gibi bugün ve gelecekte de önemli ve belirleyici katkılarda bulunmayı sürdüreceğiz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevleriyle eş zamanlı olarak eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda 30 Eylül 8 Ekim tarihleri arasında Sonsuzluk Tatbikatı başarıyla icra edilmiştir. 2-13 Ekim tarihleri arasında Milli Anadolu Ankası, NATO Tiger Meet ve Yıldırım Seferberlik, 2-20 Ekim tarihleri arasında Erciyes Hava İndirme 2023, 5-19 Ekim tarihleri arasında NATO Steadfast Jupiter, 6-25 Ekim tarihleri arasında Indus Shield, 9-20 Ekim tarihleri arasında Deniz Güvenliği Tatbikatları, 10-13 Ekim tarihleri arasında Ateş Serbest 2023 faaliyeti icra edilmektedir. 13-22 Ekim tarihleri arasında Breeze 2023, 13-27 Ekim tarihleri arasında ise Ocean Sky 2023, Steadfast Noon tatbikatlarının icra edilmesi planlanmaktadır. Yine NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca arttırılmış teyakkuz faaliyetleriyle eşgüdümlü yürütülen esnek caydırıcılık seçenekleri kapsamında 11 Ekim'de Romanya hava sahasında icra edilen Entegre Hava Füze Savunması faaliyetine Hava Kuvvetlerimiz tarafından katılım sağlanmıştır. Ayrıca NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2 kapsamında Fransa Deniz Kuvvetleri'ne ait Efes Surcouf Fırkateyni ve İspanya Deniz Kuvvetleri'ne ait SPS Patino Lojistik Destek Gemisi tarafından 6-9 Ekim tarihleri arasında İzmir'e, Birleşik Krallık Deniz Kuvvetleri Fırkateyni HMS Duncan ve İspanya Deniz Kuvvetleri Fırkateyni SPS Mendez Núñez tarafından ise 7-9 Ekim tarihleri arasında Sarayburnu İstanbul'a liman ziyaretleri icra edilmiştir. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu 1. sınıf öğrencilerinin açık deniz eğitimleri kapsamında da TCG Osman Gazi ve TCG İskenderun gemilerimizle 12-14 Ekim tarihleri arasında Durres Arnavutluğa liman ziyareti icra edilmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği ve teşvikiyle yerlilik ve millilik oranı %80'lere ulaşan ve bu alanda marka haline gelen savunma sanayi ürünlerimiz ile silahlı kuvvetlerimiz her geçen gün daha da güçlenmekte ve caydırıcılığını arttırmaktadır. İnsansız su üstü araç sürüsü ile gemiye saldırı kabiliyeti projesi kapsamında Mersin Körfezi açıklarında bulunan hedef gemi Aselsan üretimi Albatros Side ile başarıyla imha edilerek batırılmıştır.
Dünyada ilk defa İDA-İHA müşterek operasyonu ile gerçekleştirilen fiili eğitim Deniz Kuvvetleri Karargahı'ndan takip edilmiştir. Başta deprem bölgelerindeki hayatın normalleştirilmesi olmak üzere orman yangınları ve diğer afetlerle mücadele çalışmalarına yurt içinde ve dışında ilgili bakanlık ve kurumlarla tam bir koordinasyon içerisinde destek verilmeye devam edilmektedir. Afganistan'da meydana gelen deprem sonrası AFAD'ın arama kurtarma ekipleri ve yardım malzemeleri askeri kargo uçaklarımızla bölgeye sevk edilmiştir. Bu vesileyle dost ve kardeş Afgan halkına başsağlığı, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz planlandığı şekilde devam etmektedir. 9 Ekim'de başlayan Millî Savunma Bakanlığı'na sözleşmeli bilişim personeli temini başvuruları 24 Ekim'de sona erecektir. Şanlı ordumuzda görev yapmak isteyen tüm gençlerimizi bekliyoruz. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da terörle mücadeleden sınır güvenliğine, uluslararası misyonlardan insani yardım faaliyetlerine kadar geniş bir alanda üstlenmiş olduğu görevleri başarıyla yerine getirecek, dünyanın en güçlü ve en güvenilir orduları arasında yer almaya devam edecek ve asil milletimizin gurur kaynağı olmayı sürdürecektir.